Açıklama yapıyor. İzliyoruz.
Yaralı kardeşlerimizi de Allah'tan acil şifalar temenni ediyorum. Değerli basın mensupları, bu elim müessif kazayı haber alır almaz bakanlık olarak Bakan Yardımcımızın başkanlığında Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı ve ilgili arkadaşlar ve Teftiş Kurulu Başkanı ve teknik heyetleri kısa zaman içerisinde olay yerine intikal etmeleriyle ilgili talimatlandırdım ve kısa süre içerisinde olay yerine ulaştılar. Kazanın meydana geldiği kömür işletmesiyle ilgili Çalışma Bakanlığı ile ilişkileri açısından kısaca bilgi sunmak istiyorum. İlgili kömür işletmesi son 4 yılda 8 kez programlı teftişe tabi tutulmuş. Ayrıca ilgili iş yerinde ile ilgili şikayet ve kazalardan dolayı da 8 kez inceleme teftişi gerçekleştirilmiş. Bu inceleme teftişlerinde elektrik panolarında kilitlenme sisteminin olmadığı, lastik tekerlekli yükleyicilerin geri vites ikaz sinyallerinin olmadığı, acil toplanma yerinin belirlenmediği, ateşçiler için antistatik elbisenin eksik olduğu, bant taşıyıcıların ikaz sistemlerinin yeterli olmadığı gibi hususlar bu şikayet incelemeleri neticesinde ortaya çıkmış olan hususlar. Bunlar 2012-2013 yıllarında yapılan şikayetler ve meydana gelen kazalar neticesinde ortaya çıkan eksiklikler yine o dönemler içerisinde giderilmiş ve en son 13-18 Mart 2014 tarihinde yapılan teftişlerde ise mevzuat açısından herhangi bir noksanlığın olmadığı iş yerinde bizzat yapılan teftişlerle tespit edilmiş bulunmaktadır. Değerli basın mensupları, binbir türlü mücadele neticesinde 30 Haziran 2012 tarihinde İş Sağlığı Güvenliği Yasasını yürürlüğe koyduk. Bu yasa bildiğiniz gibi İş Sağlığı Güvenliği alanında O tarihe kadar gerçekleştiremediğimiz müstakil bir yasa. Yani 30 Haziran 2012'den sonra Türkiye'nin müstakil bir iş sağlığı güvenliği yasası oldu. Bu yasaya bağlı olarak 36 ikincil mevzuatı da biz yürürlüğe koyduk. İkincil mevzuatta yürürlüğe girmiş oldu. Bu yasa ne getiriyor idim? Bu yasa birçok değişiklikler getiriyor, birçok yenilikler getiriyor ama burada bu acı günde tabii ki yasayı anlatmak değil derdimiz. Konu önemli, iş sağlığı güvenliği konusu önemli. Bu konudaki farkındalığın önemli olduğunu vurgulamak ve yasanın temel olarak işverenlerimize, iş yerlerimize, çalışanlarımıza, sendikalarımıza, bakanlığımıza yüklediği sorumlulukları ortaya koyması açısından sadece 4-5 hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yasa diyor ki, risk değerlendirme zorunluluğunu getirdim diyor. Bu iş yerinde hele hele maden ocakları gibi, inşaatlar gibi çok tehlikeli iş yeri ise bu iş yerlerinde risk değerlendirmesi yapıp muhtemel riskler var ise onlar giderilmeden burada çalışma yapılamayacağı şartını, kuralını getiriyor bu yasa. Risk söz konusu ise burada kazmayı vuramazsınız. Bu riskleri gidereceksiniz diyor. Birincisi bu. Diğer getirdiği önemli bir husus, 1000 kişinin üzerinde çalışanı olan çok tehlikeli iş yerleri ki kazanın olduğu yer böyle bir yer. Hem 1000 kişinin üzerinde işçimiz çalışıyor, hem de maden olduğu için çok tehlikeli iş yeri. Burada tam zamanlı iş yeri hekimi ve tam zamanlı iş güvenliği uzmanını bulundurmak zorundasınız diyor. Eğer 1000 kişi çalıştırıyorsanız, iş yeriniz çok tehlikeli ise burada tam zamanlı çalışacak 3 vardiya yapıyorsanız 3 vardiyada da hekiminiz ve uzmanınız sürekli iş yerinde olacak, sürekli denetimde olacak. Yasa bu zorunluluğu getiriyor. Bunun yanında yine yasa acil durum planlaması ve uygulama zorunluluğu getiriyor. Acil bir olay oldu.
Yaşanan müessif olay gibi bu olayla ilgili muhtemel olacaktır diye bir planlama yapacaksınız. O planlama da yeterli değil. Yasa diyor ki bunun uygulamasını yapacaksınız. Böyle bir olay meydana geldiği zaman nasıl bir çaba ile bu olumsuz atmosferi ortadan kaldıracaksınız. Bunun da uygulamasını, zorunluluğunu getiriyor yasa. Bir başka önemli düzenleme ise iş yeriniz eğer çok tehlikeli bir iş yeri ise burada çalıştırdığınız insanlar mesleki eğitim zorunluluğu, yani hangi işte çalıştırıyorsanız o mesleğe uygun sertifikalı elemanı ancak çalıştırabilirsiniz. Eğer sertifikası yoksa bu elemanı çalıştırma şansınız yok. Bunun yanında bir beşinci olarak da bütün çalıştırdığınız personeli iş sağlığı güvenliği eğitiminden geçirmek durumundasınız. İlgili iş yerine baktığımız zaman bahse konu Soma'daki iş yerlerinde 13 iş sağlığı güvenliği, iş güvenliği uzmanının olduğu görülüyor. 4 iş yeri hekiminin olduğu görünüyor. 13 iş sağlığı güvenliği uzmanı, iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi tabii ki yeterli rakamlar bunlar. Şimdi teftiş neticesi mevzuata aykırı bir durumunda olmadığı görülüyor. O zaman ister istemez şu soru aklımıza geliyor. O zaman kaza neden oldu? Yasa var mı? Var. Denetim var mı? Var. Ama ortada denetim neticesinde de mevzuata aykırılık tespit edilmemiş. O zaman gerek idari ve adli olarak soruşturma şu anda devam ederken bizim de İç Teftiş Kurulu Başkanımız başta olmak üzere teknik kadrolarımız orada gerekli şu anda çalışmaları yapıyorlar. Bu altyapı neticesinde bu kaza neden meydana geldi diye bunun çok yönlü bir şekilde araştırılıp ortaya çıkarılması gerekiyor. Şundan herkes emin olsun ki, hiç kimsenin şüphesi olmasın ki en ufak ayrıntılarda değerlendirilecek, hiçbir noktası karanlık bırakılmayacak, bin bir türlü emek verilerek 5 yıl, 6 yıl çalışılarak, hatta bakanlık olarak çok tehlikeli iş yerlerinde en ufak bir risk gördüğünüz zaman kapatma kararını veriniz, idari yetkinizi kullanınız dememize rağmen Bugün bu acı tablo hepimizin yüreğini dağlamış bulunmaktadır. Onun için hiç kimsenin kuşkusu olmasın, şüphesi olmasın, bütün yönleriyle aydınlatılacak olan bir konudur bu. En ufak bir noktası dahi gizli saklı kalma durumu söz konusu değildir. Değerli basın mensupları, ayrıca bir önemli evrakımız daha var. O da şu: iş güvenliği uzmanlarının iş yeriyle ilgili tespitlerini içeren rapor defteri her iş yerinde olmak durumunda. Yani her iş yerinin, hele çok tehlikeli iş yerlerinde rapor defteri dediğimiz o iş yerinde o gün, yani sürekli orada iş güvenliği uzmanı bulunuyor ya, o iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi ne gibi o 24 saat içerisinde veya çalıştığı 8 saat içerisinde, 7,5 saat içerisinde ne gibi değişimler meydana gelmiş, ne gibi risk oluşma ihtimalleri doğmuş, bunları bu deftere, rapor defterine not etmek durumunda. Bu da bakanlığımız onaylı bir defter. Biz tabii ki teknik heyetimiz bunu inceleyeceği gibi inanıyorum ki savcılık da bunu dikkate alacaktır. Bu defterin de yol gösterici olacağına inanıyorum. Ayrıca teknik nezaretçi, yine maden kanunu gereği orada bir maden mühendisin teknik nezaretçi olarak da bulunması gerekiyor. Onun da tespitleri yine yol gösterici olması açısından önem arz etmektedir. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi yasa 30 Haziran 2012'de yürürlüğe girdi diye ifade ettim. Bizim amacımız şuydu: İş sağlığı güvenliği kültürünü geliştirmek ve tüm çalışanlar olduğu gibi tüm toplumda iş sağlığı güvenliği farkındalığını oluşturmak için gerçekten çok önemli çalışmalar yapıldı. Ama ben şimdi şu olaydan sonra, bu acı olaydan sonra bazı yorumları izliyorum. Türkiye'de böyle bir yasanın çıkıp çıkmadığını da bilmeyen insanların konuştuğunu görmekten de çok üzülüyorum. Farkındalık önce bunu konuşan, bunu